Merhaba gençlik, limit testinin üçüncüsünden devam ediyoruz. Burada neyi göreceğiz? Belirsizlikleri, yani sıfır bölü sıfır belirsizliğinden başlıyorum. Ne demek sıfır bölü sıfır belirsizliği? Yerine iki yazıyorum bakın. ikinin karesi dört. dört eksi dört. Yukarısı sıfır geliyor. Aşağıya iki yazıyorum. O da sıfır geliyor. Bunda diyorum ki sıfır bölü sıfır belirsizliği vardır. Şu an türev bilmiyormuşum gibi yapacağım ben. Yani L'Hospital kuralını uygulamadan direkt çarpanlara ayırmadan gideceğim. Yukarıya ayırıyorum çarpanlarını. X eksi iki, x artı iki, aşağısı da x eksi iki. Bunlar birbirini götürürse x artı iki kalıyor. Şimdi x yerine iki yazdığımızda cevabımız dört oluyor. Yine aynı mantıkla diğer soruyu da çözelim. Yukarının çarpanlarına bakmadan önce, önce bir üçü yerine yazalım. Yazdık. Yukarıya da yazdık. dokuz eksi dokuz, dokuz eksi altı eksi üçten yine sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. O zaman ben yine çarpanlarını ayırıyorum. Yukarısı x eksi üç, aşağısı x artı üç bölü, şunu çarpanlarını ayırdığımızda bakın eksi üçe artı bir oluyor. X eksi üç, x artı bir. Şimdi bunlar birbirini götürecek yine. X yerine üç yazdığınızda altı bölü dört gelmiş olacak. Sonra sadeleştirmeyi yapabilirsin. Yine bakın belirsizlik sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. O halde ben yine yukarıyı çarpanlarına ayıracağım. Küp açılımını hatırla. X eksi iki. Sonra şuradaki ifadenin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı. Burada iki katı yok hatırlayın. Artı dört x. İkincinin karesini alıyorum. Artı dört olacak. İki katı yok hatırla deyip de buraya artı dört x yazmışım kafadan, yine almışım iki katını. Düzeltiyorum hemen. X eksi ikiler gitti bakın. Yani belirsizlikten kurtuldum. X yerine iki yazıyorum şimdi. dört artı dört artı dörtten on iki gelmiş olacak. Tekrar eksi bir yazdım yerine sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi yine. Yukarıda eksi iki artı iki artı bir çarpanlarına elde edelim. X artı bir çarpı x artı iki oldu yukarının çarpanları. Aşağısı da x artı bir. Gönder gitsin bunları. X yerine eksi bir yazıyorsun. Cevabın bir oluyor. Devam. Yine bunu nasıl çarpanlarına ayırırım? Hatırlayın şurayı iki kare farkı olacak bakın. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliğimiz var. Aşağısı kök x eksi kök iki. Kök x artı kök iki oluyor. Yukarısı da kök x eksi kök iki idi. E ben bunları götürdüğüm anda belirsizlikler kalkıyor. X yerine iki yazdığımda bir bölü iki kök iki gelmiş oluyor cevabımız. Yine bakıyorum bu soruda x yerine üç yazıyorum. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Burada direkt aslında türev de çok basit gelecek. L'Hopital kuralında çok basit oluyor bu soru. Fakat ben şu an türev bilmiyormuşsunuz gibi davrandığım için eşlenikle çarpacağım. Yukarının eşleniği nedir?
Artılı olan kısmıdır. Bakın elimde eksilisi var. Bunun artılısıyla çarpacağım. X artı altı artı üç bölü aşağıyı da aynı şeyle çarpacağım ki soru değişmesin. X artı altı artı üç. Tamam. Şimdi kısa yoldan çarpmayı nasıl yapıyorduk biz burada? X artı altı ile x artı altıyı çarpıyorum. Karekökün dışına çıkıyor. Direkt x artı altı oluyor. üç ile üçü çarpıyorduk. Eksi dokuz. Bölü x eksi üç çarpı şu ifademiz kalmış oldu tekrardan. Şimdi gençlik bakın yukarısı işleminizi yaptığınızda x eksi üç oluyor. Gitti bunlar. Belirsizlikten kurtuldum. Artık rahat rahat x'in yerine üç yazabilirim. Kök dokuz dışarıya üç diye çıktı. Artı üçümüz de vardı. bir bölü altı olacak. Gel buna. Bunu nasıl yazalım? dokuz, üçün karesi, sekiz, seksen bir, dokuzun karesi. O halde ben yukarıyı iki kare farkı olarak yazacağım şimdi. O da üç üzeri x eksi dokuz, üç üzeri x artı dokuz. Belirsizlikler olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Niye hocam belirsizlik var mı yok mu diye. Bakmadınız demeyin. Konu belirsizlikler. Zaten soruların çoğunda belirsizlik var. Hatta hepsinde. üç üzeri x artı dokuz mu oluyor? iki yazıyorum. dokuz artı dokuzdan cevabın on sekiz. Devam. X'in yerine iki yazdın sıfır. Şimdi ifadesinin değeri bir gerçek sayıysa yukarıya iki yazdığında da sıfır olması lazım. dört eksi m'in sıfır ise m eşittir buradan dört gelecek. Bu kadar. Gelelim e, tanjant, sinüs bunlar varsa ne yapacağız belirsizliklerle? Gençlik direkt oranlayacaksınız burada. Şunu biliyorsun kural olarak sinüs x bölü x'in bir olduğunu biliyorsun. Limit x sıfıra giderken limit x sıfıra giderken yine tanjant x bölü x'in de bir olduğunu biliyorsun. Şimdi sin bölü tanjant da olabilir bu sorularda. Ben hep şunu yapıyorum. Sin'i siliyorum. iki bölü üç cevabım. Direkt bu. X sıfıra gidiyor zaten bakın. X sıfıra gidiyor. Sinle tanjantı siliyorum. X'leri de siliyorum. Cevabımız iki bölü üç olmuş oluyor. Buraya gelin şimdi hocam sini sildin, tanjantı sildin. Yukarısı üç x, aşağısı üç x eşittir bir. Hiç uğraşmayın bunlarda. X'e böleceğim de işte oradan limit tanımından bir gelecek de hiç gerek yok. Direkt silebilirsin. Şimdi bunu nasıl sileceğiz peki? Bu normalde değişken dönüşümü yapılarak çözülen bir soru. Fakat ben değişken dönüşümü yapmayacağım. Direkt göstereceğim size. Şimdi x eşittir üçe gidiyor ya. Nasıl uygulayacağız bu soruyu diyorsunuz. Ben iki parantezini aldığımı düşünün. Şurası x eksi üç bölü x eksi üç. Buradaki ifadede normalde x eksi üçe a gibi bir dönüşüm yaparak gidiyoruz. Ama ben direkt diyorum ki silin. Bunları silin. Bunu da silin. Cevabınız iki. A gibi bir dönüşüm yapsaydım, hadi ispatını da göstereyim size. X üçe giderken A da sıfıra gidecekti. O halde bizim limitimiz A sıfıra giderken sin iki A bölü A olacaktı. Bakın x eksi üçlerin yerine A yazdım. E buna nedir zaten? ikidir.
Direkt siliyorsunuz burada, tamam mı gençlik? Burada nasıl sileceğim hocam? Bak şimdi sinüs. Şurayı yazarken nasıl yazıyorum? X eksi bir, yani çarpanlarını ayıralım hemen burada. Artı üçe eksi bir mi olmuş olacak? X eksi bir çarpı, pardon şurası eksi bir. E, x artı üç oluyor şu kısım. Tamam mı gençlik? Şurada da x eksi birimiz var. E sen bunu siliyordun hocam. Bak şunlar da birbirini götürdü belirsizliklerde. Buraya bir yazarsam cevabımız dört gelmiş olacak. Tekrar bu soruya bakalım. Sin kare iki x ne demek? Sin iki x çarpı sin iki x demek. Aşağısı da iki x çarpı x demek bakın. Ayrı ayrı direkt silebilirsin istersen sinleri. iki x bölü x hocam iki geldi. iki x bölü iki x bir geldi. Çarparsan bunları cevabın iki. Böyle silme yöntemiyle çok daha basit oluyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada sinüs yoksa yapamazsınız bu kuralı. Bakın sinüs ve tanjanta ait olan bir kuraldı. Ne yapacaksın burada da o halde? E, kosinüsü çevirebilmem için sinüslü tanımını kullanacağız. Nasıl çeviriyorduk biz bunları? doksandan çıkartarak. Yani sinüs doksan eksi burada üç x bölü iki vermiş açımızı. Yazdığımızda bakın birinci bölge isim değiştirecek, buna eşit olacak. Aşağısı da üç pi bölü iki eksi üç x bölü iki mi olmuş oldu? Şimdi burada sıfır bölü sıfır belirsizliğin olması için şuraya da üç pi bölü iki diyelim. Çünkü x'in yerine pi yazacağız ya, bakın öyle söylemiş bize. X yerine pi yaz diyor bak. Burada sinüs sıfır, sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun diye böyle bir şey yaptık. Şimdi hatırlayın. Burada ne yapmıştım az önce? Değişken dönüşümü yapmıştım. İster yap ister yapma demiştim. Buradaki ifadeyi a gibi düşünün. Buradaki ifadeyi de a gibi düşünün. O zaman ne olur bu? Sin a bölü a. Limit a sıfıra giderken olacak. O da nedir? birdir. Gel buraya tekrardan. Sinüs pi eksi x. Kaçıncı bölge oluyor? İkinci bölge mi? İkinci bölgede hatırla bütün sınıf kara tahtada coşar işaretler buydu. Bunun işareti artı. O zaman sinüs x diye çıkacak. Bölü x. X pi'ye giderken demiş. Burada tabii belirsizlik yokmuş gençlik. Şuraya pi yazdığımı düşünün burada. Pi eksi pi sinüs sıfır geliyor. Ben direkt atladım bu soruda. Aşağıda da pi var. Sinüs sıfır nedir? sıfır. Aşağısı pi bakın. sıfır bölü sıfır belirsizliği yok. Bunun cevabı sıfırdır. Şimdi soru da eğer şöyle olsaydı limit x sıfıra giderken muhtemelen onu yazacaktım ben karıştırmışım. Sinüs x bölü x'ten bir gelecekti cevabımız. Anlaştık mı? Önce tabii ki yerine yazıyoruz sorularda belirsizlik var mı diye.
Evet gençler, on yedinci sorudan devam edelim burada. Şimdi doksan yerine yazdığımızda sin doksan nedir? bir. Yukarısı bir eksi birden sıfır oldu. Buraya doksanı yerine yazdığımızda ikiler gidecek zaten. Pi eksi pi'den sıfır oldu. sıfır bölü sıfır belirsizliğim var. Nasıl kaldırırız bunu ortadan? Burada birazcık dönüşümlere, trigonometriye gireceğim. Sinüsün yerine ben kosinüs pi bölü iki eksi x yazacağım. Nereden biliyorsun hocam böyle bir şey yazdığını? Şimdi aşağıdakinden aslında kopya çektim. İki parantezini aldığımda x eksi pi bölü iki geliyor ya. Ha dedim, belki oradan dönüşümler gelir. Peki buradan sonra ne yapalım dedim. Kosinüsün yerine de şimdi ben belirsizliği uygulayabilmem için sinüse tekrar çevirmem gerekiyor. Sinüse geçeceğim. bir eksi bir eksi iki sin kare, yarım açıya giriyorum şu an. Şu açıyı düzenlersem pi eksi iki x bölü iki ya. Tekrar ikiye bölmem lazım. Yarım açıda açıyı tekrar ikiye bölüyorduk, hatırlayın. Bölü dört. Şu ifadeyi şöyle bir parantez içine alalım. Bölü iki x eksi pi. Şimdi şunu dağıttığımda eksiği bir eksi bir artı iki çarpı sin kare pi eksi iki x bölü dört kaldı. Aşağıda da iki x eksi pi oldu. Bunlar birbirini götürecek mi? Tamam. Artık buradan sonrası dönüşüm oldu bizim için. Ne kaldı elimizde? iki çarpı sin pi bölü dört pi eksi iki x bölü dört çarpı, bir daha yazıyorum bunun aynısını, sin pi eksi iki x bölü dört, aşağıda da iki x eksi pi mi kalmış oldu. Şimdi bakın e, şuradaki ifadelerden, sinüslerden birini götüreceğim ben. Nasıl götüreceksin hocam? Şuradaki ifadenin kaç katı pi eksi iki x bölü dört yapar? Hemen şuna bakın, pi bölü dört ya. Burada da pi var ya. Hocam eksi bir bölü dört katı diyebilirsiniz. O zaman şunlar birbirini götürüyor. Eksi bir bölü dört kalıyor. Yani ne demek istiyorum? Buraya a dersem ben iki x eksi pi'ye, şuradaki parantezin içindeki ifade eksi bir bölü dört a oluyor. O halde yerine yazalım şimdi. Belirsizlik gitti. iki çarpı eksi bir bölü dört ve x'in yerine de pi yazıyoruz şu an. Bakın pi bölü iki yazıyorum, pardon doksan. Pi bölü iki yazdık. İkiler gitti. Sinüs pi eksi pi'den sıfır geldi. Sinüs sıfır neydi? sıfır. Şuraya yazdım hemen. O zaman sonucumuz da sıfır gelecek. Bu birazcık zorladı. Trigonometriyi de kattığı için açıkçası. Buna gelelim, ne yaparım? Yine trigonometri sorusu. Kosinüs iki x'in yerine açılım yaparım ben. Nedir? Kosinüslü sinüslü olan açılımı. Kos kare x eksi sin kare x olan açılımı kullanayım. Bölü aşağısı da sin x eksi cos x. Yukarısı bizim için nedir? İki kare farkı açalım. Kosinüs x eksi sinüs x Çarpı kosinüs x artı sinüs x yapıyor. Aşağısı da zaten birbirini götürecek bakın. Sinüs x eksi kosinüs x. Ne gitti bunlar? Eksi bir kaldı. Çünkü birbirinin tam tersi, dikkat edin. Eksi kosinüs x artı sinüs x kalmış oldu. E yerine yazıyoruz biz burada kaç derece? Bu kırk beş derece sağdan gidiyor desin, fark etmez. Kos kırk beş artı sin kırk beş, çünkü birinci bölgede olduğumuz için fark etmez bu açıkçası. Kos kırk beş kök iki bölü iki. Sin kırk beş kök iki bölü iki. İkisini toplarsanız ne geldi? iki kök iki bölü ikiden kök iki gelmiş oldu. İşaretimiz de eksi kök iki olmuş olacak. Burayı birazcık karışık yazmışım fakat umarım anlamışsınızdır. Buraya geldim, ne yaparım? Yine bak bir ve kosinüs var. Trigonometride ben ne yapıyordum her zaman? Bu kosinüsü kullanıyordum. biri götürecek şekilde. Hemen kullanayım. Nasıl götürürüm? bir eksi iki sin kare x bölü iki yaparak. Bakın dağıttığımda gidecek zaten. Şimdi açıyı ikiye böldüğüme göre aşağıda da bir yarım açı yapalım. Yani sinüsün yarım açı formülünü yazalım. Kosinüs x bölü iki. Yukarıyı düzenliyorum hemen. bir eksi bir gitti onlar. Artı iki sin x bölü iki çarpı sin x bölü iki geliyor. Aşağısı iki çarpı sin x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki. Bakın kendiliğinden geldi. Bunlar gitti. X yerine sıfır yazalım diyor. Bu nedir zaten? Tanjant x bölü ikidir değil mi? sıfır yazdığımızda sinüs sıfır, sıfır. Kosinüs sıfır, bir. Cevabımız da gelmiş olacak. sıfır gelmiş olacak. Şimdi gel buna. Burada ne yapalım? Yine sıfır bölü sıfır belirsizliği var yerine yazdığımızda burada iki yüz yetmişleri. Ya eşlenikle çarparım ya trigonometriden bir şey kullanırım burada. Şimdi kosinüs x'i şöyle düşünsem ben, köklü ifade var ya. Kos, kos kare x artı sin kare x birdi ya. Kos kare x yerine bir eksi sin kare x yazsak gençler. Bunu da nasıl yazarım yukarıda? bir eksi sin x bir artı kos x diye yazarım. Fakat karekökünü de almam gerekecek burada. Çünkü kosinüs x'ten gideceğim. iki çarpı bir eksi sin x çarpı bir artı cos x diye yazıyorum. Pardon, bir artı sin x diye yazıyorum. Hemen şunu geri alalım. bir artı sin x. Yani ne yaptım? Şurada iki kare farkı yapmış oldum. Aşağıda da ne var? bir artı sinüs x ol-, olmuş olacak. Şimdi burada dikkat edin gençler. Bir iki yüz yetmişe soldan gidiyor diyor. Soldan giderken o halde ben şurada mutlak değer içinde çıkacağı için, yani şunlar birbirini götürecek, mutlak değer içinde çıkacak bu ifade eşit. iki yüz yetmişten bak küçük bir değer. Yani iki yüz yetmiş buradaydı. Bundan küçük bir değer. O halde neredeyim? Üçüncü bölgedeyim. Üçüncü bölgede kosinüs nasıl çıkıyordu? Eksi diye. Sadece buradaki işarete dikkat edeceğiz. Şunlar birbirini götürürse eksi iki çarpı bir eksi sin x kalmış olacak.
Neydi buradan sinüs iki yüz yetmişte yerine yazdığımızda şu açıyı? iki yüz yetmiş eksi birdi. Sinüs burada çünkü. Eksi bir, bir eksi birden iki, eksi iki çarpı kök iki olmuş olacak cevabımız.